Bodrum'da Opus Müzik Festivali'nde Flört grubunun yüzüncü Yıl Rock konseri düzenlendi. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'nın destekleriyle bir Eylül'de başlayan festival kapsamında Bodrum Kalesi Kuzey Hendeği'nde gerçekleştirilen konserde Flört grubu sahne aldı. Tatilciler tarafından yoğun ilgi gören programda grup üyeleri kendi ve sevilen rock şarkılarını seslendirdi. Gecede alanı dolduran tatilciler çalan şarkılara eşlik etti. Opus Müzik'in kurucularından ve sanat yönetmeni Burak Bilgili, Anadolu Ajansı muhabirine bu yıl Cumhuriyet'in yüzüncü kutlamaları kapsamında festivalin ikincisini gerçekleştirdiklerini söyledi. İletişim Başkanlığı'nın desteğiyle konser etkinliklerini gerçekleştirdiklerini dile getiren Bilgili, festivalin çeşitli konserlerle dokuz Eylül'e kadar devam edeceğini bildirdi. Senfoni Orkestrası sanatçısı Ali Ozan Göktan da festivalde bütün müzik türlerine yer vermeye çalıştıklarını, vatandaşların da konserlere yoğun ilgi gösterdiğini kaydetti. Sanatçı Bekir Ünlü Ataer'in yarın vereceği Zeki Müren konseriyle devam edecek festivalde sekiz Eylül'de Yansımalar, dokuz Eylül'de de Türk Yıldızları Senfoni Orkestrası konseri gerçekleştirilecek.